Prokaya'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iyicene iyicene sapıklaşacağız. İyicene iyicene. Anladınız mı? İyicene. Şimdi YouTube'dan sapıklaşma videomuzu açalım. Şimdi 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 başlıyoruz. Aha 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 şimdi başlıyoruz.
Fuck this guy. Fuck this guy. Go check out me. Actually, no. Actually, yeah. Check it. Check it out.
Hey.
Arkadaşlar açtık memeli videomuzu. Ne gelsen bizim memeli videomuza. Adam yüz dolarla memelerini açıyor. <laughs> Yemin ederim. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz o memeli sapık videomuza. <laughs> Hadi hadi. Hadi izleyelim gönlüm. Adam su içiyor şimdi birazdan. Bak şimdi.
Oh, you guys are kind of in my shot.
Ama İngilizce tamam mı?
Evet.
What up, guys? We are back on sixth Street once again. You guys liked the last video so much, I had to come back out here.
Son videomu çok beğendiniz. O yüzden dolara memelerini göstereceğiz.
Today, we're gonna ask girls to show us their tits for a hundred dollars, but once again, the hundred dollars is fake, so <laughs>
Adam da hani benim gibi sapık çıktı. Değil mi?
Hı.
Arkadaşlar bu adam sapık.
let's see if we can see some tits.
Sakın bize böyle bir şey yapmayın.
We are paying girls one hundred dollars to flash your tits on camera.
Sakın ama sakın, yoksa.
You are our first one for tonight. All right.
Yoksa adam da sizi sapık der.
There you go. There she goes.
Ona göre.
Oh, shit. There you go. Number one.
Bence de o.
Var mı çayın?
Okay.
<laughs> Bence dedim arkadaşlar o shit. <laughs> Adam memelerini açtı.
Hey, you want to make a hundred dollars? All right. We're asking girls to flash their tits for a hundred dollars.
Ay, ay açıyor memesi.
All right.
Açacağım.
Oh, shit.
Oh.
There you go. You?
No.
All right. Yeah, yeah.
Arkadaşlar bayağı sapık.
Girl, I got stacks, girl.
Adam sakın yapmayın sakın.
Okay, we're ready. Let's do it.
Onlar ne
Oy bu ne bu ne?
There you go.
Sen ne izledin?
<laughs> İyice ne iyi.
There you go.
Oy götüne koyuyor bir de götüne götüne.
You wanna make a hundred dollars? All right, so we're paying girls a hundred dollars to flash their tits on camera.
Tabii ki peki kamera karşısında. Hadi yap, hayır hayır. Hayır arkadaşlar ben size şey yüz dolar.
A hundred dollars. All right, two hundred dollars. Okay, hold on, hold on, hold on, hold on.
Tamam iki yüz dolar. Hadi
Oh, shit. Okay. Hey, so we out here on sixth Street, right? We're paying girls a hundred dollars to show their tits.
Hangi?
A hundred dollars? Whoa, wait, what? A hundred.
Açtı.
Yeah, yeah, a hundred. All right, right here.
<laughs> İyi canım.
Whoa, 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 head, hold up, hold up, hold up, hold up.
Gel buraya.
Which one of you girls want to make a hundred dollars?
Yusuf gel buraya.
Me. Oh, shit.
Yusuf.
Oh, shit. I don't know if I have five hundred dollars on me. I have two hundred bucks. Well, hold on. Okay. So it's not the question. It's, it's not the answer.
Açayım bitti.
<laughs> So, so we had four girls already show us their
Al gel. Hadi gel.
Cihan'dayım, Cihan'dayım. Dur ben konuşayım. Dayı, dayı.
Alo. Dayıcım.
Ne yapıyorsun dayı?
Sağ ol dayıcım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Tam video çekiyordum.
Aha.
Dayı kapat kapat, videodayım, <laughs> videodayım.
Ha, ver oğlum, ben sen, sen.
Gelene söyle ben arasın.
Alo.
Anne.
Ne yapıyorsunuz?
Sağ ol anne, ne yapsın?
Vallahi hiç otururum baba, ne yapayım?
Nasıl rüzgar var, nasıl?
Ha vallahi rüzgar insanı Hala bak hala bak yalana yalan.
Adamı alır alır yere vurur. Valla çok rüzgar var.
Alır insanı yere vurur.
Aha valla.
E sen ne yapıyorsun?
Vallahi dedim bir arayayım bakayım ne.
Vallahi biz de Eylem uyuyor, Meral kalktı.
Aa.
Çoktan.
Ama ben Meral kalkmış, şeyde Eylem de uyuyor vallahi.
Aa.
Sabah azanı okudu yattılar.
Aha.
Vallahi.
Niye öyle geç?
E vallahi ne yapar? Özürlüler oturmuştular.
Aa sen ne yapsın?
Anne sen
Vallahi baba ben daha burada yerde oturmuşum, mutfakta oturmuşum.
Anne sen de mi
Aa, ablam da yanında.
He.
yükledin oyunu?
Ne yapsın?
Vallahi salona hiç otururuz, ne yap?
Çok güzel değil mi?
Aa.
Rüzgar öyledir, ise kıyamettir.
Adam alır alır yere vurur.
Hele bak, hele bak, hele bak. Allah.
Valla çok rüzgarlı.
He, dikkat et, tamam mı?
Ben de işteyim.
De vallahi gel kahvaltı yap bizimle.
İşteyim işte.
De vallahi.
Valla.
Gelemez.
Ver ver ben konuşayım azıcık.
Maalesef.
He, maalesef.
<laughs> Yani.
He da. <laughs> Tamam baba.
Ver ben konuşayım.
Tamam ararım ben şimdi.
Aa, Yusuf değil, ben bir ses dayıma bir çay töktüm.
Hadi.
Dayı.
Efendim dayıcığım.
Şey e, dayı sen yine bugün bize gelsene. Sen çok öz özledim.
Dayıcığım ben, dayıcığım ben işteyim ama.
Maşallah maşallah.
Ha işteyim işte, çalışıyorum.
Çalışıyor dayı.
Geceye kadar çalışacağım.
Yusuf dayı.
Maşallah yirmi dört saat çalışacak.
Ha dayıcığım.
Kamyonda mı uyuyacaksın?
Ha kamyonda çalışıyorum dayıcığım.
Tamam dayı.
Kamyonda uyuyacaksın o zaman.
Ee, ka kamyonda dayıcığım.
Hmm. Hadi bay bay.
Tamam şey yapayım ben gelirim dayıcığım.
Dayı hadi bay bay. Tam videodaydım.
Tamam kendine iyi bak dayıcığım.
Hadi bay bay.
Tam videodaymış dayı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bağlantı koptu.
Yusuf. Yusuf.
Bu ne? Ana. Arkadaşlar ne yapak? Ee, dayımızdır. Dayımızdır. İnternet koptu. Efendim. Sen burada buraya gel buraya. Buraya gel buraya buraya.
Ehem internet. İnternet, internet. Şunu kaydedelim, ne olur ne olmaz. Bakın bu ne?
Hey, who wants to make a hundred dollars?
Off of what?
What? All you have to do is show us your tits on camera. You get a hundred bucks.
What if you show our tits on camera? I got it.
Oh shit! Oh shit! All right.
You got three hundred dollars?
I got two hundred. Hold on, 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 hold on.
Sapık, sapık.
All right, here we go. One, two, three.
Hmm.
Woo! Oh shit!
All right, a hundred dollars.
Wow, <laughs> fuck. All right, one, two, and three.
İyicene, iyicene.
Thank you.
İyicene sapık.
Hey, what's up? You want to make a hundred bucks?
Uh, sure.
We're paying girls on sixth Street to, to flash the camera for a hundred dollars.
Uh, your boobs?
Yeah, that's it.
I don't care.
Yeah, she doesn't
Ne oldu? Nene dur, video izliyorum, bir de videodayım.
care. All right, a hundred bucks right here.
You're a hundred bucks. You have to give it to me and then I'll flash.
Arkadaşlar.
I promise.
Yeah, it's cool. Oh, oh shit. All right, here we go.
That's a hundred. Ready? One, two, three.
Woo, shit.
Okay, bye.
All right, <laughs> bye. Hey, what up?
Hey.
All right, so we're out here on sixth Street.
Yani, evet şu anda
We're paying girls a hundred dollars to show us their tits.
All right.
Yeah.
I gotta get a hundred dollars my hamburger.
What? Whoa, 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 whoa.
Fake news, fake news.
Fake news.
Off camera, no, it's fake just because Stella told me.
Oh shit, we ran into her last week, guys. There you go. You know, she she already knows it's fake. Hey, but the thing is, we've had so many girls do it.
ama bir sürü kızlar.
Okay, do you want me to do it all?
Yeah, fuck yeah.
Actually, though, leave a thumbs up because this,
Oh shit. Oh shit.
it's a lot.
So what's up? Are we gonna see some tits?
I am not a porn star. Thank you very much. On the real, will you show your titties? I am not <laughs> showing my titties.
Hey.
Bunlar Müslüman değil ondan.
She's not doing it. I guess you're gonna have to save the day.
Shout out to Connor Murphy.
If I do it,
What's good? Check my YouTube channel out.
Hey. Ah.
Fuck this guy. Fuck this guy. Fuck this guy. Go check out me. Actually, no. Actually, yeah, check it. Check me out.
Hey, how about how about we check out your titties? <laughs> Oh shit.
I already, I already showed.
She just did it. Hey, she did it.
Check me out. I get drinks for free, so like, I'll hand this back to you.
That's true.
If you show me your titty.
My titty. Oh, oh shit. I wow. I, I don't know what to say except okay. All right.
Bu, bu kadar mı? Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu tarz böyle sapık videoların devamının gelmesini istiyorsanız like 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 ve sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Durun bir dakika. Neyse. Hadi bay bay.